Herkese merhaba arkadaşlar, Sefa Albayrak Kurulum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte N B A Absolute Superstar oyunu telefona nasıl indirebilirsiniz ve kurabilirsiniz onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle yapmanız gereken işlem telefonunuza Power V P N uygulamasını indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu V P N'i indirdikten sonra Play Store'dan çok rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Ondan sonra V P N'imize giriş yapıyoruz. Buradan reklamları geçtikten sonra arkadaşlar buradan server bölümüne gelip buradan, e, Singapur bölgesini bulup bir bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar ve power tuşuna basıyoruz. Ondan sonra bir reklam çıkıyor arkadaşlar. Reklam bittikten sonra gördüğünüz gibi şu an V P N'iniz bağlandı ve hızlı bir şekilde Play Store uygulamasının üzerine basılı tutup uygulama bilgileri deyip gelip buradan depolama alanı ve ön bellek deyip depolama alanı temizle deyip tamam diyoruz arkadaşlar. Ve ondan sonra ise Play Store uygulamasına giriş yapıyoruz. Arkadaşlar Play Store'a giriş yaptıktan sonra önemli nokta burada, e, hesabınızın yeni bir hesap olması lazım. Mail hesabınızın yeni bir mail hesabı olması lazım ki oyunu bulsun. O yüzden ben, e, yeni bir mail hesabıma giriş yapıyorum. Yeni mail hesabıma giriş yaptım arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra arama bölümüne gelip N B A yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde yazdıktan sonra biraz altlara indiğiniz zaman oyunu göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle geleyim. Burada oyunu şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu altta bakın yüklü yazan var ya, N B A yanında böyle Çince bir şeyler yazıyor. Buna geliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra sizlerde yükle seçeneği vardır. Yükle diyorsunuz ve bu kadar. Başka yapmanız gereken bir şey yok. Oyun içini V P N'inizi hemen kapatabilirsiniz. V P N'inizi kapatıp oyun indirmeye devam edebilirsiniz. Artık V P N'le bir işiniz yok. Oyunu bulduk ne de olsa. Bunları yaparak sizler de bu oyuna sahip olabilirsiniz. Oyun içinde de birkaç indirme yapıyor. Ondan sonra sizler de oynayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.